Arkadaşlar, Kızılyurt'tan bütün emek dostlarına selam olsun. Çaç! Koyun kara kevenin içine durdu. Çaç! Aç! Kara kevenin içine durdu koyun. Yayılıyor. Geçen dün herhalde bir videoya yaz belirtmiştim. Biz pancar patates çobanı değilik diye. Dediğim gibi birileri çıkıyor patates pancarda ee, oyun yayıyor. Tabi kendi verimli mi verimsiz mi, koyuna nasıl bir katkı sağlıyor o pancarın patatesin hesabını yapamıyor. Koyun o an için biraz parlayıp da güzelleşince diyor ki ben çok ben davar yaydım. Çaç! Ay! Şimdi çaç! Yani şimdi ee, Dadaloğlu, yanılmıyorsam Dadaloğlu diyor ki e, hey ağalar zaman azdı. Düşmüşe il üşer oldu. Kullukta sürünen eşek cins atına yarışır oldu diyor. E, Dadaloğlu'nun dediği gibi şimdi birileri çıkıyor e, yarışır oldu. Yani Dadaloğlu boşa dememiş. Kullukta sürünen eşek diyor. Cins atına yarışır oldu diyor. Çaç! Aç! Eğer kullukta sürünen eşek cins atı geçiyorsa demek ki bir şey var burada. Çaç! Ah!
Çöst! Adam video çektiriyor. Oğlum, oğlum etli koyunları çek, oğlum etli koyunları çek diyerek etli koyunları değneğine gösteren adamlar çıkıyor. Orada burada bir de diyormuş. Diyorlar ki Sarıkaya köyü bir davar görsün. Ulan dediğim gibi işte Dadaloğlu çok güzel söylemiş. Koçay! Hele! Aç! Ha! Arkadaşlar durumlar böyle. Birileri çıkıyor. Ağız olan konuşuyor diyorlar. Doğru yani ağız olan. Hele de ee, bu şehirlere göç olayında sonra hayvancılığın bitme noktasına geldiği zamanlar çoban bulamadıkları dönem. Tabi insanlar çoban bulamıyor. Bu mevcut eline değnek tutanlar da ee, konuşuyor. Ben davar yayıyorum diye. Oysa e, insanlar çoban bulamadığı için tutuyor. Yani alternatif olsa bunları çoğunu çoban da tutmazlar. Alternatif olmayınca insanlar da bunları getiriyor. Tabi bizim bölgede böyle. Sizin böl- başka bölgelerde böyle bir şey var mı yok mu bilmiyorum ama bizim bölgede yıllardır böyle. İşte o koyun etli, bu koyun etli diye bir şey vardır. Oysa e, her şey ortada. Bizim koyunun yayıldığı yer bak burası. Bu dağlar. Baharın geliyor. Bir kısa süre freze gidiyor. Ondan sonra tekrar geri dönüyor buraya. Başka bir şey yok. Şimdi o koyunu kessen ee, kes, derisinin altında bir karış köpük vardır. Pancarda patateste yayılan koyunun. Bunu yok diyen insan gelsin, yüzsün, baksın. Bir karış köpük vardır. Etin de bir e, etin de bile etinin tadı bile bozuktur. Ama tabi tüccar işi. Pancar, patates tüccar işi. Umurunda değil tüccarın. Tüccar yeter.